Şimdi birincisi işin sağlık boyutu var. Zaten emin ellerde.
Evet.
Değil mi?
Evet.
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 Elinden gelen.
Önceliğim benim kızım.
Evet.
Benim kızımın sağlığı.
Senin kızın bizim kızımız sonuçta.
Allah razı olsun başkanım.
İkincisi hukuki boyutu. Üçüncüsü de bu olaylar olmaması için yapılması gerekenler var. Koruyucu önleyici tedbirler almamız gerekiyor. Biz onunla alakalı da Gaziantep Büyükşehir olarak zaten 10 dönümlük yeni bir barınak yapıyoruz. Bitmek üzere. Kesinlikle şehrin içerisinde bu tür hayvanların insanlara yakın yerde yaşanmaması, yaşatılmaması gerekiyor. Bu konuda yasa çıktı. Yasa bunu suç olarak görüyor. Ama maalesef hala uygulamada eksikler var. Şimdi buradan çıkan sonuç ne kadar bu tür tehlike arz eden hayvanlar varsa hepsinin barınağa gelmesi gerekiyor ki bizim barınağımız da şu an hazır.
Size güvenimiz sonsuz başkanım, güveniyoruz.
Tamam, tamam inşallah.
Devletimize ve sizlere güvenimiz sonsuz.
Tamam.
Devletimize maddi ve manevi bütün
Devletin adaletine güveniyoruz.
Her türlü ilgileri gerek Beyhan Hoca olsun, Sayın Valimiz, Sayın Kaymakamımız, tüm Tugay Komutanımız hepsi tek tek ilgilendiler.
Evet.
Sağlık Bakanlığı'ndan hepsi teker teker. Allah hepsinden razı olsun.
Sizden de. Dediğim gibi evlat bizim evladımız. Bize emanet, bir an önce yoğun bakımdan çıkması için elimizden gelen her şeyi
Allah razı olsun başkanım.
İnşallah tek umudumuz o.
yapacağız inşallah.
Tek umudumuz o.
Allah razı olsun başkanım.
Asiye kızımızı ziyarete geldik. Ailemizle, halasıyla, amcasıyla, babasıyla görüştük. Önce başhekimimizden, bizim Sağlık Daire Başkanlığımızdan sağlık durumuyla ilgili bilgileri aldık. Hamdolsun şu anda yoğun bakımda ve hızlı bir şekilde iyileşme süreci takip ediliyor. 5 gün çok önemli. 5 günlük takiple inşallah güzel müjdeleyici haberi almış olacağız. Sağlık açısından emin ellerde ve çok ciddi bir şekilde takip ediliyor. Aile de bundan dolayı kalben mutmain ve yapılan çalışmalardan dolayı da kalpleri rahat. Bundan sonra Asiye kızımızın yaşadığını yaşatmamak için alınması gereken tedbirler var, görevler var. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak zaten biz bu konuda insan dostu, doğa dostu, bütün canların rahat edeceği çalışmaları uzun yıllardan beri yapıyorduk. Özellikle son yaptığımız barınaklarla Burç tarafında 15 dönüm kapalı alan içerisinde şu anda içinde ameliyathanelerin olduğu, engelli hayvanların terapi edileceği, tehlikeli hayvanların kendi içinde yönetilmesi gereken ve uzmanlaşmış yeni bir birim kurduk. Bu birimimiz tamamlandı ve Türkiye'de bana göre ilk kurulan birimlerden bir tanesi. Bizim 153 hattımız var. Bu 153 hattında İnsana zarar veren, bugün tehlike arz eden hayvan türlerini besleyenler varsa, beslemeye devam edenler varsa, çocukların hepsi bize emanet, hemen bize bildirsinler. Bizim hızlı bir şekilde onları alıp, onları barındıracak, onları rehabilite edecek, kısırlaştıracak, aşılayacak sistemimiz mevcut. Daha da önemlisi bu hayvanların tamamen ağız ve burnunun kapatılarak yaşatılması gerekiyor. Bu hiçbir tedbir alınmadan insana yakın yerde bir yöneticinin bir kulübe içerisinde bunları beslemesinin bugün sonucunu Asiye kızımızda yaşadık, yaşıyoruz. Canımız yanıyor. Buna müsaade edemeyiz. O yüzden bir taraftan Asiye'nin sağlığını kontrol ediyoruz, takip ediyoruz. Bir taraftan da bunlar bir daha yaşanmasın diye önce tedbir sonra tevekkül, her türlü tedbirimizi alıyoruz. Halkımıza geçmiş olsun, müsterih olsunlar. İnşallah Asiye'mizle ilgili yakında daha güzel haberleri onlarla paylaşacağız.